Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video türü çekiyoruz.
Ama çok tatlı olacak.
Bugün
Minecraft. Minecraft çekeceğiz tabii.
Bir göz gezdirdim.
Ama arkadaşlar ben Minecraft'ı silmiştim.
Kanalımda göz gezdirdim. Hiç Minecraft videosu yok. O yüzden Minecraft oynayacağız Ozan'la birlikte.
Ben iyi.
Ama Ozan Minecraft yok şimdi yükledi. Şimdi o zaman biz oyuna geçelim.
O zamana kadar da Onur bir canlı modda bir harita kur.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeni dünya oluşturuyoruz. Hayatta kalma olacak. Çok kolay olacak. Şöyle bir şey yapacağım. Hileleri etkinleştir. Tamam. Her zaman Decoration Edition.
Tamam arkadaşlar, şimdi yükleniyor.
Envanteri koru. Evet, şunu basalım.
Yükleniyor arkadaşlar.
Şimdi hemen yukarıya çıkalım.
Neyse bir şey kadar yüklenene kadar bekleyelim.
Şimdi şunu video, yani video. Evet, hemen oluştu. Evet, başlıyoruz.
Şimdi yüklendi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Ozan da gelecek.
Geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Şöyle kırmızı olsun. Haydi olarak birazcık yavaş oluyor.
Evet, geldim.
Tamam, geliyoruz.
Ozan hiç eşyalarımız gitmiyor bu arada.
Tamam.
Ben şu ağacı kırıyorum.
Tamam. Geliyoruz. Sen ağacın üstünde mi doğdun?
Yo, evet, aslında ağacın üstünde tam.
Ben aşağıda.
Oo, bak bu ağaç çok güzelmiş. Ama birazcık uzun sürecek kırması.
Uzun olunca
Beni görüyor musun?
bakayım, görüyorum, adını görüyorum bak. Onu yaşıyor.
Hayır, orada Berjel yazıyor.
Tamam.
Aslında Onur yazıyor.
Ben çalışma masası yaptım.
Tamam, yap. Geliyorum.
Bir su içeceğim, vitamin içeceğim oğlum geldim.
Evet, 11 tane odunumuz oldu.
Şimdi bir tane
Ozan neredesin?
adını görmüyormuş.
Ne haber?
Burada çalışma masası
Tamam, şuraya bir gireyim. Ben şu tahtalarımı bir dönüştüreyim.
balta yapacağım. Haydi şimdi taş çağına geçeceğim ben.
Nasılsın babacığım?
Arkadaşlar taş çağına geçeceğiz. Ama ikili bir yer bulmam.
Ama şimdi ben bir kazma yapayım. Ondan sonra bir kılıç yapayım.
Taş kullanalım.
Ondan sonra bir balta yapayım.
Ondan sonra bir tane kürek yapayım. Evet. Hazırız şimdi. Şunları ben de alayım. Evet. Geliyorum. Neredesin?
Ben bir yerdeyim bilmiyorum.
Geliyorum. Tamam, tamam. Bak şurayı kaz. Bak oradan sen burayı kazmışsın. Ama ben başka bir yer kazacağım şimdi. Mağara buluruz belki. Dur beni bekle, beni bekle. Senin yazdığını görüyorum.
Gelin.
Geliyorum, bekle.
Şurada bayağı bir çok bir ağaç var.
Ne haber? Bak. Ben şimdi kazacağım.
Ama kum toplayacağım ben.
Sen kum topla. Ben alta gidiyorum şimdi. Taş toplayacağım.
Bir ses ne ya?
Yok hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok onun altında.
64 tane kum kaç tane cam eder?
64.
64 tane cam da yeter değil mi?
Tım tım tım.
Arkadaşlar birazcık oyun kastı, bir şey olmaz ama değil mi?
Ya tabii kasmadı ama sen de kasıyor. Ben de kasmıyor.
Ay, taş çıktı arkadaşlar.
Aa bak mağara buldum Ozan. Mağara buldum, mağara buldum.
Ama bir kere cansız moda girip çık sadece.
Ozan hayır olmaz.
Hiçbir şey almayacağız ya.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ama sen nasıl yaptın onu?
Ben biliyorum.
Yanıma ışınlayabilirsin değil mi beni?
Hı hı. Evet arkadaşlar. Şimdi ben yatak almak için bir dakika. Koyun öldüreceğim ben.
Tamam sen koyun öldür.
Öldürdüm bir tanesini.
Ama 6 tane 6 tane.
Seni öldüreceğim. Tamam.
Gum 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 gum.
Hem yemeğimiz var.
Onun maden buldum.
Hani?
Bak maden.
Dur beni bekle. Dur geliyorum.
Burayı da yanıma ışınlayacağım.
Aa, doğru ya. Ne yapıyorsun babacığım? Heh, geldim.
Bak maden.
Ne haber? Aa dur, üstte kömür var.
İşte komurlar kır lan komur.
Sen kömürleri kır abi.
Tamam ben şimdi taş çağına geç.
Aa demir buldum herhalde. Yok demir değilmiş ya, andezitmiş.
Ay. Andezit bunlar. Andezit, Onur andezit iyice yarar mı?
Dım, dara. Ya aslında işe yaramaz. Eşya yapma masası yaptım bir tane.
Tamam.
Ah. Bence biz bu mağarada yaşayalım.
Tamam onu sen çık oradan çık.
Çok güzel yermiş çünkü.
Kum toplasın. 19 tane taş, 19 tane kumum oldu benim. Bir tane çalışma masası yapayım.
Ama şöyle bir tane koydum ki.
Onun çalışma masasını koysana.
Gel.
Nerede çalışma masası?
Bu da. Dur şu andeziti bir kırayım.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
Ama çubuk lazım ya. Onu sende çubuk var mı kardeşim?
Dur şu kömürü kırayım. 6, 7, 8, 9, 8 taneymiş.
Kardeşim sende çubuk var mı? Kardeşim sende odun var mı ya?
Odun yok da 11 tane çubuk var.
Tamam onlar yeter. Kardeşim atla.
Al. Atıyorum eşya yapma masasının üzerine attım.
Al.
Şimdi ben de hemen şöyle bir ocak yapayım şöyle. Şöyle bir ocak yapalım.
Hop yaptım.
O zaman ben şimdi koyun öldürmeye gidiyorum. Tamam mı? Şimdi o zaman kendine iyi bak. Bak bir tane koyun buldum. Bir tane yatağımız oldu.
Tamam.
Dur hemen öldüreceğim, bekle.
Tamam. Bir tane yatağım oldu mesela.
Arkadaşlar bu arada zıplayarak vurursanız daha da çok vurabiliyorsunuz. Bir dakika şimdi ben eve gideyim. Ev birazcık mantıksız oldu ama şuraya bir tane tuzak kapısı yaparız. Azıcık canımız gidiyor ama. Ben şöyle bir yatak yapıyorum. Bir tane beyaz yatağımız oldu.
Ben ağacı kırabilir miyim?
Kırarsın.
Ağaç kırayım bari. Tamam yeter. Onun gündüz yapar mısın? Güneş batmaya başladı.
Ya Ozan ya. Şimdi yapamam. Bekle bir kod yazacağım.
Kodla. Herkese bir tane.
Sen tabii İngilizce bilmiyorsun. Değil mi? İngilizce bir de bilmiyorsun. Yazma da bilmiyorsun.
Ya ya.
Dur.
Herkese bir tane yatak kodu. Ben biliyorum ya.
Bizim vermeyeyim mi?
Ben mi? Onu biz kendimiz yapalım.
Ben aldım zaten bir tane. Kendime bir tane alacağım. Hı hı.
Ama ben yatağıma atacağım. Ben yatağıma almam.
Şöyle. Attım ki ben sana. Atmadım hatta. Koydum. Ben uyuyorum.
Ha, ama ben uyumam.
Neden?
Ben kendim yapmak istiyorum. Ama kendim iş yapalım.
Yaptım ki ben. Bak Ozan.
Gel kendimiz iş yapalım ya.
Ozan videoyu rezil etme.
Ya of ya. Of. Seni sevmiyorum.
Hem benim kendi yaptığım yatakta uyudun az önce. O ne? Sen neden oraya geçtin? 2 dakikada nasıl?
Ama mesale yapar mısın?
Bekle.
Göremiyorum da kör oldum. Kör oldum. Kör oldum lan. Şunlandım lan. Onurla. Şuraya birazcık büyüt. Küçük burayı yap. Çok küçük burası la. Lan uyumuyor. Tepemizi kır lan.
Al sana meşale.
Bir tane mi?
Evet, bende de bir tane var.
Lan bir tane yetmez.
Bende de bir tane vardı. Al sana 2 tane yani. Şuraları azıcık büyütelim ya.
Lan taşları kır lan. Taş. Onu burası azıcık büyük ol.
Ben şu toprakları bakayım.
Az. Bu ne lan? Hı.
Kömür. Şu kömürleri kır bari.
Kır abi sen o kömürleri.
Oluyor ya.
Şuraları.
Burası bizim su toplama yerimiz ya.
Ya. O zaman diğer yatağımız nerede?
Diğer yatağımızı bilmiyorum. Bakayım bana geçmiş bana.
Sende mi? Hı, tamam, koy kendi yatağına.
Burada uyuyacağız. Bak koyulmuyor.
Allah.
Heh, tamam koydum. Onu da şuralara da azıcık büyütelim.
Yok ya, bu kadar yeter. Oha, çok az koymuş. Çok az kırmışım lan.
Ama kır, burayı da büyütelim.
Ben de kırdım. O zaman senin bu arada şey mi var? Diğer başka bir kazman mı var?
Taş kazma var bende.
Taş kürek? Kürek.
Eyvah.
Tamam.
Ne yani? Burayı da tahtayla kapatalım.
Bende yoktu da.
Ama burası bayağı büyük. Buraya iki tane tuzak kapısı koyalım.
Ya düğme yaptım yanlışlıkla.
Ama bir tane tuzak kapısı, iki tane tuzak kapısı yaptım ben.
Aa tamam, o zaman ben de normal kapı yapayım. 3 tane.
Ama bir tane, ama bir tane daha da lazım ya.
Ben şu küreğimizi de alalım.
Biraz da
Ne bir tane daha lazım?
şuralar.
Burası neden açıldı Ozan?
Ama şuraları kapatmamız lazım. Ama bir tane daha da lazım ya. Bir tane yetmedi.
Neyden bir tane daha lazım?
Neyse yani bir tane daha tuzak kapısı lazım diyorum ben.
Neden? Bir tane yeter.
Herkese bir tane odun. Ya hayır bak. Bir tane daha da lazım.
Neden? Böyle yapmayacağız ki. Böyle yapmayacağız. Bir tane yeter.
Tamam o zaman. Buralara iki tane blok koyak.
İyi. Böylece azıcık canımız gidiyor. Ya niye altımı kırdın? Lan.
Ama şöyle o zaman şurayı da kapatalım.
Lan bana niye vuruyorsun? Dur dur.
O zaman buraları böyle kapatalım.
Kapat oralara. Tahtam var mı ki benim? Ben toprakla kapatalım ki gizli olsun.
Tamam kır onu. Toprakla nasıl güçlü olacak Onur ya?
Topraklar çimenlenecek.
Kapatma.
Karanlık mı orası?
Bunu da boşuna aldım ben ya.
Neyi?
En iyisi bunu da boşuna koyak böyle. Da buraya bir tane gizli yer yapalım. Onu bari ben yapma. Evet.
Ben buraya bir tane gizli yer yapalım.
Ozan ya. Bizler yapmayalım. Tamam neyse hadi sen yapalım.
Oğlum. Hadi onu şuraları kapat ya. Onu kapatma.
Ya dur geliyorum.
Bari bir tane meşaleyi kırmam lazım ama benim uğraşacağım.
Neden? Of.
Hem her yer aydınlanıyor. Buraya da koy.
Ozan ne yapıyorsun oğlum? Buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Buradan iyice ve herkese bir tane merdiven kutu yok mu?
Tamam da bir saniye olmaz. O zaman ben şuraya bir tane merdiven yapayım.
İki tane lazım bir şey ya. İki tane. Hepsi.
Lan! Al sana asansör. <laughs> Hadi ben asansörden yukarıya çıkacağım.
Haydi Onur. Ama şurayı kırmamız lazım.
Dur orayı ben kırarım. Çekil, çekil. Çekil lan.
Çok.
Lan! Oha çok canım gitti.
Canın kaç?
3.
Çok.
Lan nasıl hiç canın gidiyor?
<laughs>
Sen neyle vuruyorsun?
Taş kılıç.
<laughs> Taş kılıç kaç vuruyor?
3 vuruyor.
3 mü?
Evet. 5 vuruyor ama 3 vuruyor. Ben çıkamıyorum, yeter lan.
Dur lan şurayı kıracağım çünkü sen kırmamı izin vermediğin için.
Ya Onur ya.
Dur şurayı da kıracağım.
Uf ya.
Lan Ozan çekil ya.
Ye.
Ya dur yapma.
Ya onu böyle asansör olmaz ya.
Ya dur.
Ya Onur ya.
<clears throat> Ya dur çıkacağız ya.
Şuralara tahta koy işte.
Ya dur Ozan. Bir şey yapıyorum. Ya.
Ne oluyor? Dostum, dostum.
Tamam şimdi oradan nasıl çıkacağız?
Al dostum, dostum.
Çekil.
Burayı kırak. İşte burada. Mis gibi çıkış.
Al sana mis gibi çıkış al. Dur şunu da kapatayım. Kırayım şunu.
Al sana mis gibi çıkış.
Hani? Hani?
Buradan çıkacağım, buradan çıkacağım. İşte bir.
Ozan
Lan çakıl lan çakıl.
şey sende mi? Tuzak kapısı.
Evet.
Verir misin?
Tuzak kapısını alacağım.
Bir tane ver.
Tamam bir tane. Al. Tamam aldım.
Tamam da buraya bir tane ne koyacağız? Bekle.
Onun burası kapalı. Lan onu buradan çıkamayız ki. Lan onu buradan mis gibi çıkış var. Da, lan neyse. Onu merdiven, herkese bir tane merdiven kutu var da. Ya da bir tane var. Lan çok küçük oldu işler.
Tık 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 tık.
Buraya açık büyük.
Şimdi oraya merdiven getiriyorum.
Tamam.
Tamam abi.
24 tane merdiven getirdim.
Tamam. At abi at. Aç abi.
Lan! Ozan niye buraları böyle kırdın?
Ya Onur ya.
O zaman nasıl merdivenden çıkacağız? Söyle bana. Nasıl çıkacağız? Söyle.
Şöyle.
Kapat oraları. <laughs> Geç şuraya. Geç şuraya. Ver bana, at at.
Tamam.
Bana at bana. Bana at.
Onur ama işler öyle de çok küçük oluyor.
Atsana bana. At at.
Onur ama öyle işler çok küçük oluyor.
Biz. Tamam da o zaman nasıl çıkacağız? Mal.
Çıkarız.
Nerede ha?
Yani şunları kapatırız Onur ya.
Dur.
Ama burası çok küçük.
Ya şuraları kırarız işte mal. Ya bir çekil ya.
Açılsana.
Al bak al. Ne oldu?
Ben burada uyuyacağım lan.
Ah yatağım.
Burada ikimiz mi uyuyacak? Sen de benim yatağım var. Al senin yatağın.
Dur boş ver.
Haydi bu. Onun senin yatağın yok yatağın.
O zaman ben yatak için gizli yer yapmıştım ama.
Yatak işleri nerede? Hani?
Burası.
Tamam. Bari şunları kapat. Onu dimdiş olmuşlar.
Kapatıyorum işte. Ne?
Şimdi.
Vallahi.
Haydi onu ben ağaç kırmaya gideceğim.
Hadi sen ağaç kırmaya git. Ben buraları yapıyorum, tamam mı? Hadi baş baş. Ya abi ya. Niye shift'e basmıyorum ki? Ben neden eğilmiyorum?
Haydi bay bay kardeş.
Benim de bir çıkmam lazım ya.
Haydi bay bay kardeş. Toprakla kapat.
Aa, şuraya kırmam lazım. Oha, şimdi o toprak mı?
Onur lan oralara vardı ben koysana malmış.
Hı? Vallahi bende merdiven yoktu. Çıkış yolunu unuttum da. Dur. Koyayım bir tane şöyle. Aç. O yatak gizli yer nerede? Üstü açık olması lazım.
Ama ben inek öldüreceğim, zırh yapacağım.
Lan yatak gizli yer nerede? Oha. Yatak gizli yerini kaybettim.
Ama yatak işleri neyse yarar ki ben.
Orada yatak koyacağız. Tam da yatak gizli yeri nerede şu an?
Onur evimiz şurada bir yerde.
Ev burada da yatak gizli yeri nerede? O zaman sen buraları neden kapattın? Buraları kim kapattı?
Ben.
Tamam da nasıl uyuyacağız? Mal mısın Ozan? Sabahtan beri ben de burayı arıyorum.
Onur ama oralara zombi girer.
Tamam kapatacağım ben. O yüzden çıktım ya.
Ama ben ağaç kırıyorum. Bu ağaçlar çok güzel ya. Bayağı bir çok ağaç var.
Ya video çekmeyi özlemişim ha. Zaten bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Bir haftadır falan.
Tamam.
Şuraya da kum koyayım ya.
Ama kaç tane?
Evet şimdi. Bir dakika.
14 tane tahta yeter mi?
Yeter.
14 tanesi 56 tane ediyor.
Dur bir dakika.
Ben şunu içip geleceğim.
Tamam. Sen bir su iç. Ben şu yatağını bir alabilir miyim? Ya şurası. Bir dakika. Tahtam var mı? Hiç yok. O zaman ben ağaç kıracağım.
Tamam.
Tahta lazımdı da. Bana su getirsene ya.
Ya onu
Ama susadım.
ama benim sıcak mı istiyorsun soğuk mu?
Soğuk. Ben hep soğuk içerim çünkü. Bak bunu soymak istiyorum.
Limon vardı.
Soyduk.
Tabii ki tavsiye.
Soyun bebeğim. Hop hop. Ey.
%100 mü?
Evet. Aa.
%100 mü şu an bir bak. Duruyor.
Yeter.
Hareket ettim. Al
Neredeydi bu?
Onur al.
Teşekkürler.
Onur tablet kapandı ya. Tablet kapanınca ayrıldı dedi mi sen de?
Evet.
Bir saattir bu oyunu oynadı.
Evet.
Ya.
Şöyle ineyim.
Tamam geliyorum.
Şurası. Arkadaşlar maalesef Ozan bir bug olduğu için çıkmak zorunda kaldı, değil mi Ozan?
Evet. Aslında bak olmadı. Sadece tablet kapandı diye oldu.
Hı.
Ama burası bizim evimiz mi? Onur, burası bizim evimiz mi ya?
Neresi?
Burası.
Hayır. Orası yatak gizli yeri.
Yatak işlerinin neden buraya koydun?
Oraya koymak isterim çünkü.
Ama altına koy.
Olta geldi. Diğer olta geldi.
Hı.
Merkez. İlk defa bu şarkıyı söyledim ve utandım.
Kapanı kapatmış. Kırık mı gireceğiz? İçeriden gireceğiz mi?
Ozan ben buraya getirdim ki. Dur.
Onur lan. Özür dile.
Özür dilerim arkadaşlar.
Şu koyunlardan ama ben koyunları öldüreceğim.
Aslında beatbox yaptım değil mi Ozan? Aslında beatbox yaptım.
Ama ben et yiyeceğim ya.
Benim hiç karnım aç değil. Ama acıkır birazdan.
Ama kum içi
Daha yeni acıkıyor hatta. Ne habersin? Ne haber Ozan?
Onur yardım et.
<laughs>
Onur canım gitti bir tane, bir şey olmaz ya.
Tamam.
Onur iyice ben bir yere gidiyorum.
Ya bana da şu eşya yapma.
Adım gözük.
Bunu oraya koyalım.
Onur yün masası yapacaktım.
Şimdi hemen yün masası mı?
Hatta yün yeri. O bir tane yünüm varmış be.
Hiç yünüm yok benim.
Durumlar. Ama bizim yemek almamış lazım. Üstüne basa basa.
Benim yemeğim var ki.
Kaç tane? Onur adını gördüm bak.
5 tane.
Selamünaleyküm.
Gel.
Kalamam.
Neden?
Ev yapıyorum. Hatta ev yapmıyorum. Lan ya Onur ağaç kıracaktım. Tamam. Ben ağaç kırıyorum. Ben ağaç kırıyorum.
No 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 no.
Onur ağacın içine hapsettiler beni.
No.
Yardım et.
Hey.
Yardım et Onur.
Neredesin?
Ağacın içindeyim. İniyorum.
Ne haber?
İndim. Selamünaleyküm.
Az önce buradan kalp çıktı ama. Kırmızı büyük. Şimdi
Neyse, inek nerede inek?
Aha şurada bir tane inek.
Öldürelim şu ineği.
Ozan ya. Bana yeni balta yapar mısın? Baltamın gücü çok az kaldı.
Taş balta mı?
Taş balta olur.
Ama benim taş baltam neyse bir tane taşım var.
Taşın mı yok?
Birazcık taş. Ama bunun 4 tanesini, 3 tanesini kırmam lazım maalesef ya.
Ana.
Da başka bir yer.
Evden kır. Ha, gizli yerden kır.
Kişilerleriz.
Hatırlamıyorsun.
Şurayı kırayım ya. Ama bizim şu eski evimize mi gitti?
Bir su içeceğim.
Yeni ev mi yapıyorsun sen?
Ben hep eski evdeyim.
Ne?
Ben buradayım.
Hadi. Hep eski evde kalmayalım ya.
Ben burada kalacağım. Sen istersen git.
Onur hep eski evde kalmayalım ne olur.
Evet. Şöyle 6 tane kapımız tak. Şöyle hemen 6 tane kapı.
Onur. Onur. Sen baltamı yaptın mı? Onur sen ne yapıyorsun orada?
Kapıları koydum.
Burası bizim yeni evimiz mi? Onur.
Yo, aynı ev. O zaman burası niye kırıldı?
Neresi? Onur neden aynı evi yapıyorsun?
Ya şurayı kırıldım.
Onur eve burada kalacağız ama bak.
Ben niye buradayım ya?
Eve bir şey olursa buradan girip buradan atlayacağız.
Ozan. Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun buraya ya?
Orası evin girişi, burası ev. He. Efendim. Dur geliyorum. Evet.
Durumu.
Video çekiyoruz da.
Onur atıyorum baltanı. Al Onur. Onur elinde balta var. Onur haydi oyna. 26 dakika olmuş ya. Onur bayağı bayağı dakika oldu. Anne bir tane küçük abur cubur yiyebilir miyim?
Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun.
Hayır ama bitirme ne olur, bitirme.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Onur ne olur.